En basit haliyle bir ülkeyi insanlar, devlet ve şirketlerden oluşan üç oyuncunun arasındaki ilişkiler üçgeni olarak hayal edelim. İnsanlar devleti adalet, güvenlik, eğitim, sağlık ve altyapı gibi ortak ihtiyaçlarını örgütlemek üzere oluşturdu. Bu hizmetleri karşılamak için vatandaşlar gelirlerinin bir kısmını vergi olarak devlete verirler. Demokratik ülkelerde vatandaşlar devleti yönetecek olanları seçimle iş başına getirirler. Vatandaşlar devletin kendisine verdiği hizmetlerle ödediği verginin dengesini tutturamayan, yani kamu değeri yaratamayan yöneticileri değiştirebilir. Vatandaşlar ile devletin ilişkisini siyaset kurumu düzenler. Vatandaşlar siyasi partiler etrafında örgütlenerek devleti yönetmeye aday olurlar. Adaylar ve siyasi partiler seçimlerde yarışır. En çok oy alan adaylar vatandaşların temsilcisi olarak meclise seçilirler. Mecliste en fazla temsilcisi olan parti, devletin kamu hizmetlerini sunmakla görevli olan yürütme erkini yönetmek üzere hükümet olur. Meclis bazı yetkilerini kanunlarla hükümete emanet eder ve hükümet meclise bu yetkileri nasıl kullandığının hesabını verir. Üçgenin ikinci eksenine baktığımızda insanların üretim ve ticareti düzenlemek için şirketleri oluşturduğunu görüyoruz. İnsanla şirketler arasındaki ilişkileri düzenleyen kurumlara piyasalar diyoruz. Burada, yani piyasalarda insanlar şirketlere emeklerini satar, karşılığında şirketlerin ürettiği mal ve hizmetleri tüketirler. Şirketler karlarını arttırmaya çalışırlar, vatandaşlar ise gelirlerini. Piyasalarda rekabet esastır. Rekabetin aksadığı noktalarda devlet bu aksaklıkları düzeltmek için piyasalara müdahale eder. Üçgenin üçüncü kenarına, yani devlet-şirket ilişkilerine baktığımızda devletin şirketlerden mal ve hizmet satın alarak, şirketlerle ortaklıklara girerek, teşvikler vererek ve bazılarına piyasalarda imtiyazlar tanıyarak şirketlerin kar etmesini sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Bunun karşılığında ise devlet şirketlerin karlarına çeşitli şekillerde ortak olur. Şirketler karlarının bir bölümünü vergi olarak devlete öderler. Bu bölüm devletin hazinesine gider. Bir başka bölümünü ise devleti yönetenlerin kararlarını etkilemek üzere doğrudan karar vericilerle paylaşırlar. Bunun karşılığında ise karar vericilerin devletin elindeki olanakları kullanarak o şirketlere piyasalarda elde edemeyeceği karları sağlamasını isterler. Bu karlara rant diyoruz. Devletin şirketlerle kurduğu ilişki türlerini incelediğimizde on ana rant çarkı ortaya çıkıyor. bir. İhaleler, yani mal ve hizmet alımları. iki. Yap işlet sözleşmeleri ve bununla gelen garantiler. üç. Özelleştirme. dört. Emlak tahsisi ve satışları, yani bildiğimiz kupon araziler. beş. Kamu bankalarından verilen krediler. altı. Tekel hakları ve diğer imtiyazlar. yedi. Yatırım teşvikleri. sekiz. Vergi politikaları. dokuz. İthalat rejimi. on. Şehir planları ve imar izinleri.
Bu çarklarda oluşan rantlar iktidarda olan siyasi parti, bürokrasi ve şirketler arasında paylaşılır. Paylaşımı belirleyecek ve bunu sağlamak için rant çarklarını çalıştıracak asli oyuncu siyasi partidir. Bir siyasi parti ne kadar uzun süre iktidarda olursa şirketlerle o kadar uzun vadeli rant paylaşımlarına girebilir. Uluslararası finans sermayesi böyle ülkeleri sever, şirketlerini kolaylıkla borçlandırır. Artan borçlanma imkanlarıyla birlikte iktidardaki siyasi parti, rant çarklarını hem rantı hem de ekonomik büyümeyi aynı anda sağlayacak şekilde çalıştırabilir. Eğer devlet rantları sermaye birikimine odaklayabilir ve bunun sonucunda uluslararası pazarlarda yarışabilecek şirketler yaratabilirse, ekonomiyi büyütür ve sistemi sürdürebilir. Bu ülkeler hakkında başarı hikayeleri yazılır. Eğer rantların büyük bölümü tüketime giderse, sermaye birikimi güdük kalır. Şirketler uluslararası rekabette geri olur. Ekonomik büyüme düşer, piyasalar aksar, tıksınır, sistem tıkanır. Bir demokratik rant devletinde iktidardaki siyasi partinin amacı bir taraftan vatandaşlara kendisini yeniden seçecek kadar kamu hizmeti sunarken diğer taraftan rant çarklarını kullanarak şirketlerle olan ilişkilerinden partinin ve yandaşlarının ceplerini doldurmaktır. Siyasi partinin başarısı bununla ölçülür.